Merhaba minik kaşifler. Bugün İngilizceyi birlikte öğrenmeye hazır mısınız? Yeni kelimeler, eğlenceli hikayeler ve süper aktivitelerle dolu bir yolculuk başlıyor. Haydi başlayalım ve birlikte keşfedelim. Welcome to Smart Kids English.
Hello, kids. This is Jack.
Merhaba çocuklar, bu Jack.
Let's get to know him.
Hadi onu tanıyalım.
Jack lives in the city.
Jack şehirde yaşar.
Jack wakes up early in the morning.
Jack sabahları erken kalkar.
Jack has a dog. His name is Tom.
Jack'in bir köpeği var. Onun ismi Tom.
Every morning, Jack walks his dog, Tom.
Her sabah Jack köpeği Tom'u yürüyüşe çıkartır.
Then he goes to work on his motorbike.
Ardından işe motoruyla gider.
Jack works at a magazine.
Jack bir dergide çalışır.
He is a columnist in the magazine.
O dergide bir köşe yazarı.
Jack's parents live in a small town.
Jack'in ebeveynleri küçük bir kasabada yaşar.
Jack often goes to visit them.
Sık sık onları ziyarete gider.
He always buys flowers for his mom and dad.
Her zaman annesi ve babası için çiçek alır.
In his free time, Jack likes to play the guitar.
Boş zamanlarında Jack gitar çalmayı sever.
Every weekend, Jack goes fishing.
Her hafta sonu Jack balık tutmaya gider.
Okay, kids, let's see what we learn. Birini tanırken this is şeklinde cümleye başlayıp ardından ismini söyleyebiliriz. Örneğin, bu Melis. Hadi şimdi sen de dene. Çok güzel. Ayrıca city ve town kelimelerini gördük. Şehir şehir demek. Town ise kasaba demek. Örneğin İstanbul bir şehirdir. Wakes up, uyanmak demek. Wakes up early ise erken uyanmak demek. Walk his dog demek ise köpeğini gezdirmek demek. Motorbike, motosiklet demek. Magazine, dergi demektir. Visit, ziyaret etmek demek. Buys, satın almak. Parents, ebeveyn. Free time, boş zaman demek. Flowers, çiçek demek.
Fishing, balık tutmak demek. Let's repeat after me. City, city. Town, town. Wakes up, wakes up.
Evet çocuklar, bu videomuzda İngilizcemize yeni bilgiler ekledik. Çok iyi gidiyorsun. İlerlemeyi ve düzenli çalışmayı unutma. Öğrenmek en eğlenceli oyundur. Smart Kids English her zaman yanında. Kendine iyi bak.